Hocam ilk yarıda durdurdum ben. Şunu yeni video başlattım. Bak kaleci değişti yine hocam biliyor musun?
Niye ilk yarıdan bu oynamıyor?
Kaçak olduğu belli olmasın diye herhalde. Bu önce Niye korkuyor mu Mali? <laughs>
Mali bir tane mi attı?
Evet.
Tutalım hemen. Kulüpte yeriz olmadı hocam.
Maçtan sonra Ramazan Hoca ile beraber yiyoruz.
Ha. Çay da demli. Top yine arkasında.
O ne Mali lan? Oğlum öyle atılır mı lan? Ters uçtu hocam bir de gördün değil mi?
Oğlum dur, videoda çıkıyor.
<laughs> Çıksın diye yapıyorum zaten salak ama. <laughs> Aa Yusuf Türksever mi girdi hocam? Kimin yerine?
Furkan'ın. Ulan çok iyi pas be.
Reco gol kralı.
O iyi ya. Hı.
10 dakika sonra bitecek mi hocam?
Yok. Şey 10 dakika sonra değil ama değil mi? Ha, son 10 dakika. Tamam hocam. Tamam. Ha. Bu tuvaletini yapıyor lan. Böyle maçın içine sıçarım dedi. Çeksene şunu. Recep 2 tane attı. Bunu çıkarırız artık ha.
Gol kralı Reco. Reco'nun kaç gol oldu? 4 mü?
4, 3 ya da 4.
4 olmuş abi. Emin'in 3.
Hı hı.
Benim 3. Abi tam gol atacağım maç yine öyle. Allah kahretmesin.
Ha ya.
Vallahi ne atardım burada yine ya? 2-3 tane.
Ne atardın? Gol atardın.
Tamam işte hocam. Golü mü olurdu?
Mali offside'e dikkat et.
Bu maçın analizi de yapalım hocam.
Yok be.
10 kişinin analizi olur mu hocam?
Yok yok. Belki kendi şeylerimizi yaparız.
Oy!
Asıl düşman gereken. Osman Volkan var. Gir içeri, gir içeri. Ah be.
Hocam Yusuf Kerim ne zaman geliyor hocam? Aslan kardeşim. <laughs> Hocam. <laughs> Mali bayağı iyi şut ha.
Yap iki Emin. Çok iyi be.
Emin yeter be kardeşim, vurma artık.
Emin ilk yarıdaki kaleci yok ona göre. Evet sen de Emin, sen de Emin. Faulsüz. Bizde, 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 bizde.
Oy.
Evet çizgi, çizgi Mali var. Mali var Reco. Şey Emin.
Of. Lan vursana lan Mali'ye. Bravo Osman.
İkinci yarı abdestsiz çıkmışlar ya.
Çok cıvıttılar ya. Ama normal. Rakip 10 kişi 5 olmuş. Ayak dışı mı?
Bravo Osman. Ben 4-0 değil mi? 4-0 ya. Ha 5-0 oldu aynen. Orada yazıyor oğlum 5. Hayır.
Volkan be! Volkan! Oğlum adam kaleye vurunca gol olmuyor, orta açınca gol oluyor.
6 oldu lan. 6 oldu 6.
<laughs>
Yok.
Ben mi yaptırıyorum oğlum? Oğlum elimi koydum lan yanlışlıkla. Volkan artık top atma kanka amına koyayım artık ya. Al birden duy. Ayağını sikeyim. <laughs> Berk şut! Lan vur lan.
Adam bir vuramadı ya.
Mali gol gol gol. Mali gol gol gol.
Hadi Yusuf. Lan şu çocuk bir atamadı ya.
Rabona denedi ama. Vur! Bravo Reggio. Rabona denedi. Son yere düştü ama.
Yani Yusuf atabilirdi ya.
Boş kaleydi abi, Rabona vurdu ya. Soluyla vursa yine atardı.
Vay be. Kaptanlıktan.
Oğlum adam ikidir çizgiden çıkarıyor lan. Oğlum adam ikidir çizgiden çıkarıyor.
Bir kes yani. Bravo.
Aga giriyor aga aga. Aga kameralar. 17. Döndür Volkan.
Ah be. Asist yapıyordu lan.
Volkan sen bir daha kaleye vurma, orta aç gol oluyor amına koyayım. <laughs> Uy, Volkan tam TikTok videosu için çekiyorum. 10 numarada gözüküyor. Of.
Ne yapıyorsun Çetin abi? Maç bitti öyle geldim be abi.
Amına ne geleceğim bu ne geleceğim lan bu tenekelere?
6 oldu 6.
Ne 6 5 ya?
6.
Hani yazmıyor ipne.
Yazmamış 6 oldu.
Ha kızdılar.
Ha, diyor ki 6.
Amına teneke takımlar 10 da olur.
6 6.
Teneke takımlar 10 da olur ama bu ne amına koyayım takım mı?
Ha, erken bitireceğiz zaten abi ya 10 dakika 15 dakika.
Kadırga mı ne bu lan bu? Bana pala gelmemiş.
Çok erken de.
Hep teneke rakipler ama. Hep teneke. Ha. Tamam. Ha sarı kart hadi.
Abi rakip 5. dakika kırmızı kart yedi.
Vallahi yer abi bunlar pislik ya. Hocaları da pislik.
Hocaları da sarı yedi.
Hocaları zaten tam deli.
Sarı yedi.
Bizim hoca da deli. Oo,
Çetin abi geç kalmadı, maç çok erken. Yusuf offside'dasın Yusuf. Yusuf biraz bak be Yusuf. Biraz bak be.
Hocam içeriden karışıyor. İçeriden karışıyor. İçeriden karışıyor. Oo Serdarovic.
Ulan Yusuf golü kaçırdın orada ya. 10 numara sarı gördü şimdi kırmızı yolda.
Ama ilk yarı bir ben dedim zaten bu top yapmak için. Lan kazmalı. Kazma mı? Bak nasıl biliyorlar abi.
Mali iste, Mali iste. Pas yapalım. Osman pas yap. Davut var. Evet Davut var. Bravo. Terse dönsün oyun. Bravo Yusuf be. Yusuf yap golünü. Yap golünü Yusuf. Sağa çek. Rakip ha, vermiyorlar ayrı.
Volkan. Sizi böyle çektim. Videodan SS alıp hop hemen story. 2 dost 2 deli kurşun. 18.
Çankırı 18.
Bak gole bak şimdi abi. Kim atıyor biliyor musun?
Kim?
Bak söyleyeyim numarasını. Karambol oluyor. Osman vuruyor gol 3 numara.
Osman mı?
Ha, izle abi.
Osman en son gol atacak adamlardan biri.
<laughs> İzle abi. Mali kornerden atıyor.
Direkt kale.
Ya Mali.
Adam topu unuttu amına. 10 numara.
Sadece tekme atıyor ya o numara falan.
Şimdi bak bak bak. Vursaydı kırmızıyı görürdü o. Evet. Offside.
Zaten maç bitiyor. Al. Maç bitti zaten. Al şundan gitsin. Ya yok. Gönlü kalmasın. Zaten maç bitiyor. Ne altı?
Of.
Hadi Yusuf.
Onun şu pasa bak. Mali'nin kontrolü daha iyi.
Var ya. Kontrol etmesini beceremiyor ha bu. He?
O değişik bir top. Abi top kontrol edemiyor. Orta sahadan gol atıyor.
2.
Yusuf Kerim sahabeye mi giriyorsun? Oho.
İşi büyüttün ha.
Hakan! Hakan! Hakan yavaş gel.
Yusuf çıkarsın ama sürekli. Kullan orayı. Yusuf orada, Yusuf Günel değişebilirsiniz yerlerinizi.
Hocam çift forvet mi oynuyorlar? Biz. Mali orta saha mı yoksa?
Mali çift forvet yaptı. Orta sahaya çıktı. Mali gizli forvet oynuyor.
Zaten normalde de gizli ki görünmüyor ama. <laughs>
Onun sadece top kontrolüne hayranım. Valla. Orada bile satar gibi top kontrol. Tadı kalmadı. Zaten tadı yok. Oğlum kadırgayı zor yendi. Evet, kadırgayı çok zor yendiler onlar.
Hmm.
Hoca ya.
Yani Kadırga bir penaltı verseydiler, penaltı da attı ilk golü zaten. Eğer penaltı...
Ha, ikinci dakika penaltıdan çıksın ilk yarı 1-0 bitti.
Bak sen onu da biz yenerdik de siz biraz ilk yarıda heyecan yaptınız siz.
Girin hadi. Hadi bırakın maçı.
Ya Rüzgar da bize yani
Dalın içeri. Ha vereceğim ben size.
Ya penaltıyı verse yine farka giderdik abi ya. Penaltıyı verse 3-1. Rakip de düşerdi.
Penaltı girse giderdi evet.
Çok rahat 4-5 olurdu. Onlar düşerdi.
Morali çekecekti onları.
Bir de biz iki fark rahatlığı vardı.
Aynen. Siz ilk yarı hiç şut vurmadınız. Rüzgarla şut vursaydınız var ya %99 gol atardınız.
Ben iki tane vurdum da kaleye vurmadı ya.
Aynen.
Kötü gitti.
Hani sen en son köşe vuruşu Muhammed kullandı ya. Dedim Yavuz abi dedim bu gol olacak.
Top karambol oldu orada. Dedim kendimi geri atayım, zaten top bana gelir. Ne kadar vurabilirler kafayla. Geri attım, top ayağıma geldi, vurdum.
Oğlum gitsene o tarafa, sen buraya ne geliyorsun?
Hadi lan Mali.
Davut vur oradan. Davut oradan iyi vuruyor topu.
Davut'un ayakları iyi ya. <laughs> Kaleci de bu çift yumruk yapıyor.
Elini kullanıyorsun, ne gerek?
Hadi bitsin ya, kolum ağrıdı.
Silivri kapı çelik spor. Hani ayak şeyi nerede yavrucuğum?
Kırmış çocuk ya.
<laughs>
Kolum ağrıdı. Bitse de gitsek.
<laughs> Oo. Yürü lan Mali.
Direkt gider. Topu at git.
Yürü lan.
Topla uğraşma. Topla uğraşma.
Yürü lan.
Hatta koş lan Mali. Yürüme. Tamam bitti.
O kadar.
Son olarak Mali.
Şurada tekle bıraksın topu ya.
Abi Mali nasıl topçu?
Sen hızlı niye rakiple uğraşıyorsun?
Ya be, topçu mopçu değil ya.
Niye boğuşuyorsun?
Vallahi değil ya.
Hayır.
Şahsi oynuyor abi. Ben sevmem öyle topçuyu. Tribünlere oynayan topçuyu sevmem.
Ben nasılım abi? Ha?
He?
Berk çok çıktı.
Beni beğeniyor mu abi?
Sen iyisin de bu Mali.
Aferin.
Vallahi.
Teneke.
Evet Mustafa var.
Tribünlere oynuyor.
Oyun dönsün.
Tribünlere başka bir bok yok yani. Aa beni seyrediyorlar diyor.
Ama gol kralı abi.
He?
Gol kralı 8 golü var.
Bana oğlum böyle takımlarda amına koyayım.
Niye? Hadi.
Ben bu halimle 18 gol atarım bu ipnelere. Ha, baksana bana teneke.
Yusuf direkt.
Yürü lan. Rakip abi çok kötü ya.
Evet en arka direk var.
Hadi koş koş.
Arka direk var.
O nasıl pas lan? Koş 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 yetişirsin.
Dışarıda top isteyebilirsin Yusuf. Evet.
Oğlum lan.
Orta orta. Öküz yetişemez. Ne var ya? Ben görüyorum buradan.
Yusuf yerine Yusuf.
Dışarıdan seyrediyorum. Silivri Kapı Silivri Spor.
Hadi Yusuf orada. Yusuf. Tamam kaldır kaldır.
Oğlum az önce Yusuf diye bütün herkes yukarı bakıyor. <laughs> İleri at komple Yusuf. 4 tane Yusuf var.
Bravo on numaraya bak.
O zaman diğer Yusuf'ları geri çekelim. Sat şeyleri geri ileri alalım.
Davut.
Vay hocam. Lan Yusuf'ların hepsi geri yalan.
Ya Yusuf video herkes koşuyor.
Oha.
Bu.
Yap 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 yap.
Yürü be Kıvırcık be.
Yürü be Osman be.
Yürü be Kıvırcık Osman. Yavrum benim hepsini geçecek.
Evet yap geri yap geri.
Bravo Berk.
Yap yap. Evet Mustafa, Yusuf yaklaş Yusuf.
Ben bu ipneye ne forması koydum o formayı değiştirdim.
Davut var Davut var. Evet Davut devam et
Ney?
Bu şerefsize ben şeyin forması koydum.
Davut devam et.
Hep moru koyuyormuşsun abi, o yüzden hep mor giymek istemiyormuş.
Çok iyi çok iyi.
Mor mu pembe mi ne var ya?
Bunu koymadım ki.
Biliyorum o kendi aldı onu galiba.
Tamam devam et Yusuf Kerim devam et sıkıntı yok.
Aa,
Hep o pembe mi ne giyiyormuş ondan.
ne?
Bu daha güzel zaten abi. Baksana ne güzel duruyor. Oha! <laughs> Yusuf ki. <laughs>
Plakayı aldınız mı? Açıl oğlum açıl 16. Zaten sahada yoksun.
Çok güzel be. Hadi be.
Hadi lan Yusuf Kerim.
Oh, oh. Patates tarlası ya.
Kötü abi rakip ya. Bir puanları vardı tam bunların.
Teneke teneke bunlar.
O Langa var ya Langa.
He?
Bunları yendi 2-1.
10 numaraları mı?
Yok Langa var ya bizim burada.
He.
Onlar yendi bunları.
Evet.
Langa bile yendi.
Aferin be.
Ay.
Ulan atla tarihe geç be. Gol attım dersin be.
Yok ya, şans ondan yana değil biliyor musun? Biraz daha aşağıdan. Şans ondan yana değil.
Her topu kafa vuruyor ama hiçbiri girmiyor ya.
Aynen.
Her topu vuruyor ama.
Aslında yerini durmuyor biliyor musun? Topu takip etmiyor.
Top olduğu yerde bekliyor böyle vurmaya çalışıyor.
Aynen.
Koşu vursa girecek.
Takip etmezsen gol atamazsın. Bak o konuda var ya, üstünde çalışsa her maçta gol atar ha.
Vallahi. Ya Yusuf Kerim ne yapıyorsun oğlum ya? Yusuf Kerim!
Ulan bu numara devamlı kavga ediyor.
Al git Mali.
Yusuf Günel tut sen. Yusuf Kerim.
Ya Kerim!
Kerim. Yusuf Kerim. Lütfen ya. Gerek yok.
Neyse yan hakem gördü ya. 10 numara yazsınlar ama.
Yorgun takım her zaman kavga ediyor. Tabii canım. Düşüyor. Bunlar yorgun ya. Aslında bitmesinler daha iyi.
Bitecek 10 dakika erken bitecek. 5 dakikaya bitiyor.
Değil mi?
30 dakika oynayacaklar.
Çünkü niye biliyor musun? Yorgun takım kavga takım.
Konuştular. Ha bak bitti.
Bizim topu da alalım.